Abla abla kalk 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 sabah oldu sabah oldu. Kalk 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 kalk. Mükemmel bir gün bizi bekliyor. Bugün seninle çok eğleneceğiz.
Hmm. Pamir uyuyorum şuradan git ya.
Abla bak kilerde senin için olta buldum.
Ne alaka Pamir ya?
Çünkü sen bir sazansın abla. Ya <laughs> ya ya beni çok güldürüyorsun ya. <laughs>
Ya Pamir git başımdan ya. Uğraşamayacağım seninle. Uyuyorum ben.
Gel abla şimdi seni sazan gibi tutacağım. <laughs>
Pamir defol şu odadan.
Şimdilik gidiyorum ama dönüşüm harika olacak.
Of bu çocuk uyutmadı beni ya. Neyse devam edeyim bari uykuma. Umarım uyuyabilirim. Hmm.
Demek az önce sesleniyorum uyanmazsın sen ha. Hadi şimdi uyanma da göreyim seni. Sürpriz. <laughs>
Pamir ya suyla uyandırmak nedir ya? İnsan böyle uyandırılır mı?
Abla dedim ama ben sana ya uyanmıyorsun. Ama nasıl taktik tek seferde uyandırdı seni. <laughs> Gülmekten karnım ağrıdı abla ya.
Seni anneme söyleyeceğim görürsün sen ya. Çok komik. Anne anne şu oğluna bir şey söyler misin ya? Beni suyla uyandırdı.
Ah Pamir ah, yine mi aynı şakalar ya? Kızım sen de tek seferde uyansana ya. Uykun ağır olduğu için yapıyor sana bunları.
Anne sadece uykudayken mi yapıyor zannediyorsun ya? Daha geçen televizyon izlerken yüzüme pasta fırlattı ya. Daha ne yapsın bu?
Kızım biliyorum çok yaramaz ama bugünlük idare et ne olur, dışarı çıkmam gerekiyor. Sadece bugünlük. Olmazsa Naz'ı çağır yanına, onunla birlikte oynarken vakit geçirirler. Pamir, Pamir bir aşağı gelir misin oğlum? Sen neden ablana böyle şakalar yapıyorsun oğlum?
Ama ne yapayım anne ya, ben onu uyandırmaya çalıştım uyanmadı.
Bir daha ablana böyle şakalar yapma, tamam mı? Ben bugün dışarı çıkacağım. Eğer ablana iyi davranırsan, uslu durursan Naz'ı yanına arkadaş olarak çağırabilirim. Onunla oyunlar oynayabilirsin.
Tamam tamam anne. Yuppi Naz geliyor yuppi. Oley be eğlenecek arkadaş geliyor oley. Yaşasın be oley.
Of bir de bunlar iki oldu ya. Nasıl uğraşacağım ben bunlarla ya? Anne anne arayan kim? Anne merak ettim. Anne anne kim o?
Derya Hanım merhaba. Hülya ben, Pamir'in annesi. Nasılsınız? Aa, merhaba Hülya Hanım. Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim Derya Hanım. Naz bugün bize gelebilir mi? Pamir'le oyun oynarlar. Ben bugün dışarı çıkacağım da Pamir yalnız kalsın istemiyorum o yüzden. En azından Naz'la birlikte oyun oynar, oyalanır.
Dıkşın dıkşın tak tak. Anne eller havaya anne. Dıkşın dıkşın dıkşın.
Aa tabii ki Hülya Hanım, çok güzel olur. Bizim Naz için de farklılık olur. Tamam, getiririm size bugün gün içinde. Tamamdır Derya Hanım, çok teşekkür ederim yeniden. Görüşmek üzere.
Yuppi yuppi bugün Pamir'lere gidiyorum. Yuppi oley yaşasın.
Yandık, bunu kız da çok yaramaz. İnşallah evi başımıza yıkmazlar. Çocuklar ben çıkıyorum. Kendinize dikkat edin, tamam mı? Pamir'ciğim sen de çok fazla yaramazlık yapıp ablanı üzme, tamam mı evladım?
Of oynayacak bir şey de kalmadı ya. Abla nerede kaldı bu Naz? Çok sıkılmaya başladım.
Geldi işte. Ben gideyim de kapıyı açayım tamam mı? Sen dur burada.
Merhaba Naz, hoş geldin.
Hoş bulduk Nazlı abla. Pamir nerede? Pamir, Pamir ben geldim. Pamir neredesin? Pamir.
Of of, yandım ben bugün ya. Pamir yetmiyordu bir de başıma bir de Naz çıktı ya. Of anne of. Niye yaptın ki bunu bana? Pamir, Pamir ben geldim. Pamir. Hadi oyun oynayalım Pamir.
Hoş geldin Nazlı ya. Sıkıntıdan patlamak üzereydim. İyi ki geldin. Şimdi geldik bir araya, onlar düşünsün. Nazlı bugün ablamı bir çıldırtmışım var ya, görmen lazımdı. Kilerden olta buldum, ablamı sazan niyetine tuttum. En sonunda çıldırıp anneme şikayet etmeye gitti. <laughs>
<laughs> Pamir ya bu çok iyiymiş ya. <laughs> Bugün ne yapıyoruz Pamir?
Aklımda çok güzel bir fikir var. Bizim garajdan motor alıp kaçıracağız. Ve dondurma yemeye gideceğiz.
Oley. Pamir yine çılgınca bir fikir bulmuşsun ya.
Sesli ol biraz Naz. Tamam, ablam zaten salonda yok. Odasındadır. Çok rahat bir kaçış oldu.
Evet Pamir ya, çok rahat bir kaçış oldu. Biz yine de sessiz ve dikkatli olalım da Nazlı abla duymasın.
Evet geldik. Hadi binelim. Sıkı tutun Nazlı. Gidiyoruz.
Oley, götür beni gittiğin yere Pamir. Pamir dikkat edelim, evdekiler bizim gittiğimizi anlamadan hemen geri dönelim, tamam mı? Dondurmayı alır almaz. Başımıza bir şey gelirse evdekiler bizi mahveder çünkü. Bir daha dışarı çıkmamıza hayatta izin vermezler. Yuppi, biz şimdi dondurma yemeye mi gidiyoruz? Yaşasın.
Tamam Naz, zaten fazla durmayız. Olmadı akşam çıkarız tekrardan.
Akşam hiç olmaz Pamir, annen gelmiş olur. Dondurma çok iyi geldi Pamir ya. İyi ki aklına gelmiş bu çılgınca fikir.
Ne sandın kızım? Çılgınca yapılan her şeyin tadı güzel oluyor. Bundan sonra bunu bol bol yaparız.
Pamir, motoru tek elle kullanman tehlikeli değil mi?
Kızım ne sandın? Biz de hep böyle. Mesela arabayı da önümü görmeden kullanıyorum.
Uuu, Pamir çok iyisin ya. Mükemmel kullanıyorsun.
Naz bugün oltayı kilerden buldum. Kilere gidelim mi? Bir bakalım istersen başka ne biçim malzemeler çıkacak. Belki çıkacak malzemelerle ablamı çıldırtırız biraz da.
Oo Pamir çok iyi fikir. Hadi yapalım. Oo Nazlı ablayı çok merak ediyorum o şekilde. Oo burası çok güzel Pamir. O zaman sen şuraya bak, ben de buraya bakayım. Tamam bakalım neler çıkacak acaba. Çok merak ediyorum ya. Of neler neler var. Pamir çok değişik şeyler var burada ya. Bakıyorum da. Dur şimdi bulacağım galiba. Çok değişik bir şey bulacağım, ben inanıyorum.
Aa, buralarda farklı şeyler var ama. Yok yok, bunlar işimize yaramaz ki. Sen bir şey bulabildin mi Naz?
Oo sanırım buldum Pamir, buldum buldum. Gel bak Pamir, çok değişik bir şey buldum. Ne ki bu?
Aa bu da ne ki? Sabah ben bunu nasıl görmedim? Neymiş acaba bu?
Bilmiyorum ki Pamir. Aa şurasında düğme var. Basayım mı çalışıyor mu diye. Dur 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 basayım. Bastım. Pamir ne oldu sana? Boyun uzamış Pamir. Pamir ne oldu bize böyle Pamir?
Senin de boyun uzamış Naz. Ne yaptık biz?
Çok iyi olmuş Pamir ya. Bu durumu kullanabiliriz.
Ablamı çıldırtmak istiyorduk. Tam çıldırtmalık şey oldu. Gel ablamın yanına gidelim be. Bizi görünce şok olacak.
Aynen ben de merak ediyorum. Hadi gidelim o zaman.
Pamir bu ne hal? Ne oldu size böyle? Bu, bu ne, ne oldu böyle? Nasıl oldu bu?
Abla bilmiyoruz ama kilerden bulduğumuz bir şeyle bu hale geldik.
Ne alaka Pamir ya? Öyle şey mi olur?
Gerçekten Nazlı abla sarı bir şey bulduk, ona bastık böyle olduk. Gerçekten bak.
Abla bundan sonra bana abi diyeceksin. Saygısızlık yapmayacaksın. Gel şimdi omuzlarımda taşıyayım seni.
Pamir indir beni bak kötü oluyorum. İndir şuradan indir. Of Pamir ya. Hep yaramazdın şimdi büyüdün daha çok yaramaz oldun ya. İndir beni.
<laughs> Nazlı ablayı böyle görmek de varmış. <laughs> Çok komik ya. <laughs> Ne güzel işte Nazlı abla, bak her şeyi tepeden görüyorsun. <laughs> Pamir ya. Çok alemsin ya. <laughs>
Pamir sana diyorum ya indir beni.
Tamam ya, ne biçim yaramaz kardeşmişsin sen de. Anneme söyleyeceğim seni.
Şimdi nasıl oldu bu? Onu anlatın bir bana bakayım. Merak ettim. Nerede o alet? Yanınızda mı? Onu göstersenize bir bana.
Evet evet Nazlı abla benim çantamda, dur göstereyim sana. Bu alet işte. Bunun burasında bir yerde düğme var, tamam biz ona bastık böyle oldu sonra.
Tekrar bassanıza o düğmeye. Belki eski halinize gelirsiniz.
Bastık Nazlı abla olmuyor, dur tekrar basayım hatta. Bak yine aynı, gördün mü, olmuyor yani, eski haline dönmüyor.
Siz bana bunu verin istiyorsanız bir ben bakayım inceleyeyim şunu. Neyin nesiymiş bu? Araştırma yapayım.
Hayır abla, aleti veremeyiz. Bundan sonra sen küçüksün. Biz geceleri dışarı çıkacağız, gezeceğiz, tozacağız. Biraz büyüklüğün tadını çıkartalım, ondan sonra düşünürüz. Belki veririz. <laughs>
<laughs> Belki de hiç vermeyiz Nazlı abla.
Siz görürsünüz. Annelerinize şikayet edeceğim sizi. Bu yaptıklarınıza pişman olacaksınız. Veriyor musunuz, vermiyor musunuz? Bak bunu çok fena ödetirim size. Pamir, Naz, dinliyor musunuz beni?
Vermiyoruz tabii ki. Hadi biz dışarı çıkıyoruz. Gelene kadar dikkat et kendine. Kardeşim benim.
Pamir sen görürsün. Çok fena ödeteceğim bunları sana. Pamir sen git eğlenmene bak şimdi. Ama eve geldiğinde bu böyle olmayacak. Duy bunları, duy Pamir. Kulağını bir kenarından çıkmasın.
Hadi Naz, gidelim.
Hadi Pamir uçur bizi. Woohoo! Arabanın arkası da güzelmiş ya. Neyse öne bineyim ben. Woohoo! Uçur bizi Pamir. Go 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 go.
Yalnız ablama gideceğiz dedik de arabayla gideceğimizi bilmiyor ki. Herhalde arabayla çıktığımızı bilse bu sefer yüzde yüz kalp krizi geçirir.
O zaman biraz dikkatli ol tamam mı Pamir? Dikkatli sür.
Dikkat bizim göbek adımız. Sadece biraz yanlarım.
Olsun Pamir sen dikkat et şimdi kaza falan yaparız. Allah korusun. Pamir arabaya dikkat et, orada Pamir araba var. Pamir ya. Pamir dedim sana ya, dikkatli olsaydın keşke Pamir ya, ne yapacağız şimdi biz?
Tamam kızım ya, olan oldu. Naz, bu adam bizi döver. Kaç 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 kaç. Topuk yapıyoruz hemen, çabuk.
Kaçmayın çocuklar, buraya gelin. Hiçbir şey yapmayacağım. Gelin bir konuşalım.
Abla abla biz vazgeçtik. Bizi eski halimize çevirir misin?
Aa neden Pamir ya? Siz sevmiştiniz büyük olmayı. Ne değişti ki şimdi böyle?
Ya düşündük de büyük olmak bize göre değil ya. Dışarılarda zaten çok tehlikeli. Bence en güzeli bulunduğun yaşı yaşamak.
Aa bunu söyleyen benim kardeşim Pamir mi? Aa bak şaşırıyorum.
Abla bir de bu aramızda sır olarak kalabilir mi?
Tamam tamam hadi getirin bana aleti de eski halinize döndürelim sizi.
Tamam abla burada. Ne yapıyoruz şimdi?
Şimdi üzerindeki tüm düğmelere bas bakalım.
Oley yaşasın yaşasın, eski halimize döndük. Oh ya, küçük olmak gibisi yok ya. Bir daha büyük olmak istemiyorum.
Oley be yuppi. Küçük olmak gibisi yok be. Hata yaptın mı hesap soran yok. Çünkü çocuksun. Al abla biz odaya gidiyoruz. Azıcık da odamızda oynayacağız.
Tamam bu bende güvende bir yerde olacak tamam mı? Hadi siz gidin.
Kapı çalıyor, gideyim de bakayım ben. Aa, annem gelmiş sanırım. Anne anne hoş geldin.
Hiç hoş bulmadım Nazlı. Arabaya ne yaptın sen? O arabanın hali ne öyle?
Ne arabası anne? Şu içeri gel de öyle konuşalım bir.
Arabayla kaza yapmışsın diyorum. Başka bir arabaya vurmuşsun. Ne yaptın sen öyle? Sen niye benden izinsiz arabayı alıyorsun?
Anne ben öyle bir şey yapmadım. Bugün hiç evden çıkmadım ki ben dışarı. Bir ara Pamir'le Naz çıktı. Onlar yapmış olabilir. Onlar almış olabilir arabayı. Ben öyle bir şey yapmadım.
Pamela Naz arabayı kullanabilir mi Nazlı? İnanıyor musun sen buna? Onların boyu nasıl yetsin buna?
Anne bak gerçekten onlar yapmış olabilir. Bugün bir tane alet bulmuşlar. Böyle boyları falan uzadıydı. Sonra tekrar küçüldüler. Gerçekten bak istiyorsan o aleti gösterebilirim sana.
Saçmalama Nazlı ya. Böyle bir şey olabilir mi? Sen inanıyor musun buna? Bari başka bir yalan bulsaydın.
Anne gerçekten bak alet bu. Al bak buna bastılar. Deneyeyim hatta ben de bak. Of neden olmuyor bu ya? Neden olmuyor ya? Of olmuyor işte, çalışmıyor, lanet olsun ya. Anne gerçekten bak bu alet değil. Gerçekten bak inan bana.
Nazlı yeter tamam. Saçmalamayı kes artık. Cezalısın. Tablet, bilgisayar, telefon hiçbir şey yok. İki hafta evden çıkmıyorsun. Yeter artık ya. Çok şımardınız siz.
Of anne ya ben yapmadım diyorum. Neden inanmıyorsun bana ya? <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Pamir yaptı bunu. Pamir gerçekten bak Pamir yaptı bunu.
Tamam Nazlı yeter artık. Çıkıyorum ben yukarı. Rahatsız etmeyin beni bir süre. Bıktım sizden ya.
<laughs> Anne ben yapmadım ya. Neden inanmıyorsun ya? <laughs> Of Pamir ya of ya. Hep aynı şeyi yapıyorsun bana ya. <laughs> Yine üstüme kaldı suç ya. Yine üstüme kaldı ya. Sana yapacaklarımı biliyorum Pamir. Sana yapacaklarımı biliyorum. <laughs>
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.